Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTuber'lar özel Zula turnuvası Enes Batur var, Baturay var arkadaşlar. Kazanan Enes Batur oldu burada arkadaşlar. Baturay da bir en iyi oynuyor aslında. Baturay da en iyi Zula oyuncusu. Arkadaşlar Baturay ve Enes Batur arkadaşlar tebrik ediyorum. Bunlar arkadaşlar en iyi Zula oyuncularından. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Enes Batur'u seviyorsanız like atın, abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyorum.
Evet. Minecraft TV Burak oyunda.
Biz ikimiz takımız.
Sarp Atilla Muhammed
Bizim direkt şeklimiz yetti bu.
ve Evcan Duygu Köseoğlu. Bu arada belirtmek istediğim bir şey var. Galibiyet 2 puan, mağlubiyet 0.
Biz burada çok acayip oluyoruz ha şöyle.
Bence başlayalım.
Hadi maç.
Hadi başlayalım hadi.
İçinden geçeceğim bak şimdi. Bak şimdi bak izle.
Rakip oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rakip oyuncuların içinden geçeceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Başarılar.
Ben söyleyecektim.
Farında ol, farında ol.
Ortadan
Farında ol.
Burak Bey dikkatli olun.
Bakalım kim kazanacak? Kazanan kişi kim?
Ya Beyza pusuyorlar ya.
Allah geldi lan. Sağ taraftan geldi.
Beyza pusuyorlar ya.
Geldi kardeşim bizim tarafta.
Çıldırtmayın burayı.
Gördüm gördüm.
İndirdim.
Kardeşim bıçak.
Gel.
Bıçak.
Gel hele gel gel.
Lan girme bıçağa girme.
Gel gel gel.
Aa!
<laughs>
Geliyor musun gelmiyor musun kardeşim?
Otura iki kişiler.
Oo vurdum lan. El bombası kafasına düştü.
Bıçak değil bomba ata.
Ben atmadım onu.
İndirdim.
Ya bu bir nedir?
Bakalım kim kazanacak?
El bombasını ben attım.
Önüne çıkacak adam, dikkat et.
Ah! Lan ya yanımdan gelmiş.
Bence kim kazanır? Baturay mı arkadaşlar, Enes Batur mu? Enes Batur diyenler kaç kişi? Baturay diyenler kaç kişi?
Ne diyorsun lan sen? Bizim adam çıldırdı oğlum.
Ah! Ah, vuruldum. Oradalar, ikisi de solda, ikisi de solda.
Kanka ne yaptın? Çıkmıyorum o zaman. Ah vuramadım.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Tanesi.
Gördüm. Attım el bombası. İndirdim.
Yeah, headshot. Şimdi Beyza pus, Beyza pus koş. Koş Beyza koş.
Hayır hayır dur dur dur. Dur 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 dur.
<laughs> Pusucu team.
Aa, ay yavşak bak.
Beta.
Şey konteynerin arkasında mavide. Solda.
Ha? Try buraya ölüyorsun.
Finish atıyorduk.
Pusmuş oraya ne yapayım?
Güzel.
Bir dahaki tur bizde.
Easy peasy. Kesip yere yattı o çamlar atıyor.
Kanka sakın ha. Sakın kaybedeyim deme Enes. Gerekiyorsa konuşma oyna yani.
Oğlum ben bu haritayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Ölmüyorlar hile.
Ölmüyor lan. <laughs>
Haydi başladım.
Şş, yavaş git yavaş git haritayı bilmiyoruz. Sakin ol.
Bütün killeri sen alıyorsun ya.
Solda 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 solda. Orada ortadan geliyor, ortadan geliyor, tam ortadan.
Nasıl ölmezsin? Nasıl ölmezsin ya?
İndirdim.
Ben bunu silah...
Sağda sağda, arkanda arkanda. Şeyin geliyor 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 geliyor.
Tamam, silah değiştim. Bir silah kullanabileydim bari.
İndirdim. Yeah.
<laughs>
Ya
Enes Batur kazandı bu maçta.
ez demiştim, anlamıyoruz abi.
Şimdi sırada ikili geldi.
Sırada Emrecan ve Duygu var. Bam bam. Lan. Zula'nın en büyüğü biziz. Hadi havalı bir şeyler söyle.
Yo ben adam vuramıyorum.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Ya Allah.
Üf. Üf.
Aa, vuruldum.
Bombalar yağıyor. Dikkat et. Nerede?
Karşıdalar, pusuyorlar.
Nerede? İndirdim. İlk kan.
Devam et, devam et.
Destur.
Doğdu, tekrar doğdu.
Gördüm gördüm dur.
Görmedi.
O da beni görmüyor.
Allah aslında çok iyi oynuyorlar bu arkadaşlar. İkisi de çok iyi oynuyor.
Lan öl öl oha. İntihar ediyorum ben.
Baturay ateş altında.
Aa ölmedim. <laughs> İntihar etmek için aşağı atladım, ölmedim. Abi şaka gibi ya. Sal onu, sal onu, onu bırak. Onu bırak, Allah aşkına bırak.
Göstermiyor ki.
19 saniye. Çık, çıkar kafanı.
Hadi çık. Bunların base'i mi burası?
Ne bileyim oğlum ben. Haritayı bana mı soruyorsun?
Nerede düşmanlar?
Sağlardan sollardan.
Ya Baturay bıçaklayacaktım onu ben.
Masa 9'da adam var.
Masa 9.
Bu <laughs> ortasından geçtim kurşunun. Hoppa. Tam kafadan.
Aa.
Nerede nerede?
Ya Duygu headshot atıyor herkese bizim base'de.
Hadi hadi hadi.
Dur, silah çekme şerefsiz.
Bam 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 bam.
Silah çekti. Bıçak arkanda arkanda arkanda.
Yeah. Satır. Satır güzelim. Hoppa. Ya oha tabi. Kanka şurada.
Neredesin?
Oha ya.
Ya Baturay fit diyor ya.
Oğlum siperin içinde savaşıyoruz. Adamlar siperin dışına çıkmış. Hile yapıyorlar. 6 kill var orada. En çok ben öldüm.
Adam vuramadım.
Geber.
Da acaba kazanan kim olacak?
Bak.
Kazanan kim?
Hani vursam ben de onları vuracağım da vurdurtmuyorsun.
Arkada arkada arkada. Arkada oğlum, ne kadar geç tepki veriyorsun.
İlgilenmiyorum.
Kazandı. Enes Batur kazandı gene.
<laughs>
Evet, şu an maçı kim kazandı arkadaşlar? Sonucu açıklanıyor.
Evet, YouTube Zula Şampiyonası'nın sonuna geldik. Birincimiz belli. Enes Batur ve Baturay.
Baturay bir de. Baturay burada.
İkinci.
Evet arkadaşlar, Baturay ikinci olmuş. Enes Batur arkadaşlar birinci oldu. Arkadaşlar Baturay ikinci olmuş arkadaşlar. Diğerleri sonuncu falan olmuş diyebilirim.
Tebrik ediyorum.
Vurmuş olabilirim ama.
Alkışlar onlara gelsin. Ama hepsi çok güzel bir oyun sergiledi.
Hayır, biz daha güzel oynadık.
Hepsini tebrik ediyorum.
Çok kötü oynadılar.
Ve bir sürprizimiz var demiştik. Bir 5000 TL'lik bir ödülümüz var.
Ne? Para kazandık.
Bir dakika. Bir dakika.
Bak bunu bilseydik farklı olurdu.
Bir dakika.
Böyle olmazdı.
Bir dakika.
Bize demedi.
Hesap numaramı veriyorum. <laughs>
Bunu bilsek yine farklı olurdu.
Baturay'la 5000 TL kazandık.
Yani Baturay'la Enes Batur şampiyon oldu arkadaşlar. Zula'nın şampiyonu oldu. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu biraz ileri aldım arkadaşlar, uzun olmasın diye. Arkadaşlar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.